Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisini izleyenler, sizler için yeni bir videoyla buluşuyoruz. Sizler de kanalımızı severek izliyorsanız, sevimli kanalımızda daim Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin güzel oyuncularından güzel haberleri izleyebilirsiniz. Yine Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde sürpriz dolu anlar olacak. Yeni gelecek oyuncu diziye renk katacaktır. Bakalım bu oyuncu nasıl bir performans gösterecek? Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde yeni bir karakterle tanışacaksınız. Aslında iki karakter girecek diziye. Birisi Burhan, belalı bir adam. Müjgan'ın eski aşığı ve babalarının katili. Bu demektir ki yeni aşk hikayesiyle Doğduğun Ev Kaderindir dizisi devam edecek. Sizler de merak ediyorsanız kanalımızı izleyip destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.